Bölüm Uzay Yolculuğu.
Fırına da yemeği koyayım da neyse. Onlar da zaten çürük. Ayarlayalım. Tamam. Şimdi ben onların yanına gideyim ya. Bunlar gittiler robot, sonra ben de yemeği koyacağım diye geç kaldım.
Ses çıksın. Son ayarlamalarını da yaptık.
Ya düşüyor.
O zaman artık gidebiliriz değil mi?
Lan yemek kaldı orada, ben yemeği alacağım. Yemeği koymayı unuttum.
Ben de geleyim. Önlükleri alacağız daha çünkü.
Önlüklere gerek yok.
Nereye gerek yok.
Abi bize gitti.
Ne yapıyorsunuz ya?
Birisinin terliği düşmüş.
Rampa rampa yok ama şuraya çıkabilirim. Şöyle bir önce araya sıkıştıralım. Getir.
Dur lan
Sen kendi ipini koy, ben de kendi ipimi.
Türkiye'nin ilk uzay aracı.
Biz olmasaydık bence hiçbir şey yapamayacaktık.
Türkiye'nin ilk uzay aracını.
Allah seni iyi ki işe almışım.
Ben olsaydım belki benim roketim de olmayacaktım da. Olmuyor.
Bir dakika, bizi unuttunuz galiba. Biz de size yardım ettik.
Yani.
Ha, evet.
Evet. Ben yardım edeyim belki bu araba çok, senin araban çok ağır ya. Neden böyle gelip o Tesla'yı alıyorsun? Bizimkiler de Tesla. Olsun. Kolum öbür kolum da düğüm oldu ya.
Şimdi kalkıyoruz, herkes kaskını taksın.
Az benim kaskım nerede?
Neyse boş ver, gerek yok.
Kaska gerek yok. Ben özel iksir içiyorum uzayda şey almam için.
Tamam,
Ben koydum. Hepinize verdim özel iksir. Özel iksir için.
Benim burnumda maske de var. Ve bulaştırmıyorum şimdi.
Ben
Hadi.
Kendim.
Kalkıyoruz, otur.
2, 1.
1. Kalkıyoruz.
Son ayarını çok düzgün yapamamışım ama.
Neden iniş ayarını yapmadın ya? Kaynakları yapıyorum, onu yapmayı mı bilmiyor patron.
Ya yaptık bir şey. Yaşayın.
Eğer burada ölelim sizi doğaya tutacağız.
Geldik mi?
Tamam silah.
Gelmişiz. Ne yaptın? Araçları indirin.
Ya bunu oğlum araçları.
İndir hemen. Çekil çekil bir tane çekil. Benim.
Sonuçta Muammer bir şey yapamaz. Allah. Araç düştü.
Şimdi siz üçünüz o tarafa, ben tek bu tarafa.
Tamam.
Eren'i takip edin. Ya. Muhammed merhaba. Nasılsın? İyi misin? Peki. Ben gidip onlara haber vereyim. Tamam, geldiler.
Muammer oğlum mu?
Bulmadım. Siz azıcık daha arayın şöyle.
Ne yapalım o zaman?
Muhammed. Sakin, iyisin değil mi? Haydi. Muhammed sakinsin değil mi? Sakin ol. Onlara bir sürprizim var. Onlar gelmiş.
Gel.
Sürpriz! Muhammed iyi değil. Korkmayın korkmayın, bu iyi. İyi. Bizim Muhammed ya. O da bir çay içtik de ondan buraya azıcık uzun geldi. Muhammed korkma, bir şey yapmayacağım.
Hayır.